Arkadaşlarıyla, öğretmenlerimizle onları alarak e, ait oldukları yere, evlerine, Kıbrıs'a götürdük. Defnettik ve bir hak arayışına e, başladık. on bir aydır e, kuruluş amacımıza uygun olarak Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği e, olarak e, adaletin peşinde olmaya e, and içtik diyeyim. Bugün e, itibariyle bu süreç başladı. Ümit ediyoruz e, bütün suçlular, bütün deprem suçluları, biz sadece çocuklarımız için değil aslında, depremle ilgili en başta söylediğimiz gibi e, bu yapılarda ilgisi olan, yetkisi olan, kötüye kullanan herkesin e, hak ettiği cezayı e, alması için buradayız. Umut ederim bu dava sonucunda e, emsal teşkil edecek bir sonuç çıkacak ve e, olası kast e, suçlamasıyla sanıklar yargılanarak e, yirmi beş otuz yıl arasında bir cezaya çarptırılacaklar.